Basın Odası devam ediyor. Evet arkadaşlar, ikinci bölüm biliyorsunuz hızlanıyoruz. Ping pong, hızlı hızlı, kısa soru kısa cevap. Evet başkan buyurun.
İlk bölümde kiralar demiştik. Kira seviyeleri nerelerde seyreder diye sormak lazım.
Gayrimenkul fiyatlarındaki artış eğer aynı tempoda devam ederse kiralarda da artış olması kaçınılmaz. Dünyanın her yerinde ticari gayrimenkullerde 10 yıllık kira değeri, eşdeğeri o gayrimenkulün fiyatıdır, rayiç fiyatıdır. Konutta ise bu yaklaşık 15 ila 20 senelere kadar çıkar. Türkiye'de de böyle. Önemli olan piyasada arz tarafını piyasanın güçlendirerek arz talep dengesini ortadan kaldırmak. Türkiye'nin bugün 17 milyona yaklaşan konut stoğunun yaş kalite açısından, deprem riski açısından önemli bölümünün yenilenmesi lazım. Türkiye sadece yatırım tarafıyla değil, aynı zamanda ihtiyaç tarafıyla da özellikle konut piyasasına büyük talep gösteren bir ülke. 600 binden fazla her sene yeni konuta ihtiyaç var. Halihazırda acil yenilenmesi gereken deprem riski taşıyan konutların adedi 2 milyon. Bu konutların bir an önce hayata geçirilmesi için arz tarafını artıracağız. Arz tarafını kontrol edebilirsek o zaman fiyat hareketlerini, dolayısıyla kira hareketlerini, kira rayiçlerini de kontrol etme şansımız doğar.
O 2 milyon konuttaki insanlar o apartmanların veyahut o evlerin veyahut o gecekonduların, binaların öyle olduğunu biliyorlar mı?
Büyük bölüm biliyor. Ben şahidim bazılarına.
Ki en az 2 milyon, daha fazlasından da bahsetmek gerekiyor.
Evet, bahsedilebilir.
Özellikle İstanbul'sa.
Yani bunun üzerine mesela Kuzey Anadolu, Güney Anadolu fay hattı üzerindeki yerleşim birimlerini köy ve mezra bazında dahi alın. O tablo ortaya çıkar. Bugün dünyada 6 üzerinde büyüklüğe haiz bir depremde normalde kerpiç evler olmasa, çamur evler değil de tekniğine uygun yapılmış evler olsa kimsenin yerinden kıpırdamadan çayını suyunu içip öyle karşılaması lazım sakinlikle. Ama ne yazık ki civar ülkelere bakıyorsunuz, kendi ülkemize bakıyoruz. 6'nın biraz üzerindeki depremler binlerce insanın can kaybına mal olabiliyor, yol açabiliyor. Dolayısıyla buradaki talebi de dikkate aldığımızda çok haklısınız. 2 milyon belki de hiçbir şey değil. Çok daha fazlası söz konusu.
Yeni projelerde deprem riski ne kadar gözetiliyor? Yani orada kefil olabilir misiniz yeni projelere?
Kefil olmak çok ağır bir ifade. <laughs> Ama şöyle söyleyeyim.
Evet. Hatta İhlas
Türkiye'de 98 senesinin sonu, 99 başında yeni bir afet yönetmeliği devreye girdi. Dizayn kriterleri betonarme inşaatlarda değiştirildi. Kolon kesit ebatları, kiriş kesit ebatları, kullanılan donatı miktarı hepsi buna göre hesaplanıyor artık. Ve özellikle İstanbul geçmiş dönemde ikinci derece deprem bölgesi iken şimdi birinci derece deprem bölgesi. Yeni yapılan konutlar tamamen buna göre yapılıyor. Ama diyeceksiniz ki sadece hesap etmek midir? Sadece bilgisayardan hesap çıktılarını almak mıdır? Uygulama ne derecede önemlidir? Bunun da yapı denetim firmaları tarafından gözetildiğini varsayıyoruz. Yani siz en doğru projeyi doğru tatbik etmezseniz, yerinde doğru uygulamazsanız neticesi ne yazık ki gene hüsran olur. Dolayısıyla doğru proje ve doğru uygulama, doğru inşaat, yapım İkisi birbirini bütünlediği sürece bu kefaletten <laughs> bahsedilebilir.
Faiz oranları ne olacak başkan? Yani mortgage konut kredilerinin ideal faiz oranı biliyoruz 0.50.
Konut kredilerinde mi?
O düzeyleri ne zaman görecek Türkiye'deki tüketici?
Türkiye'de bir defa öncelikle şu beklenen mortgage yasasının süratle olması gerektiği şekliyle, altını çiziyorum, devreye girmesi lazım. Bu devreye girdiği zaman ikinci piyasa mekanizmasının, ikinci piyasa enstrümanının önündeki bütün engeller kalkacak. Birinci piyasada tapu sigortası gibi olmazsa olmaz bu işin vazgeçilmezi olan bazı uygulamalar devreye girmiş olacak. İkinci piyasa kurulduğunda birinci piyasa dediğimiz, yani konut alan, kredi veren ve satışı yapan arasındaki gerçekleştirilen kontrat, ipoteğe dayalı kontrat ikinci piyasa mekanizması tarafından menkulleştirilecek, tahvil hisse senedi bonoya döndürülecek ve özellikle de yurt dışı piyasalarda satılacak. Yurt dışı piyasalarda satılması demek bu gelecek olan fonların daha uzun soluklu ve daha düşük maliyetle ülkeye çekilmesi demek. O zaman bu 0.5'e doğru zaman içinde gidişi görebiliriz. Bugün gelinen noktada birler nispetinde.
İlk etapta
0.50'yi ne zaman görecek? Şimdi politikacılar gibi oldu. Bir sürü şey vaat ettiniz. Çok güzel bunlar ama ne zaman göreceğiz 0.50'yi? Tahmininiz. Bir de yıl sonu tahmininiz yüzde kaç?
İkinci konut finansmanı ve Türkiye konferansımızda geçen sene Kasım ayında yaptığımız konferansta konuyu bankacılara, finans uzmanlarına tartıştırdık ve evet, ve orada yapılan mortgage toto demişlerdi hatta adına.
Hakan Kodal Bey sormuştu yanlış hatırlamıyorsam.
Arkadaşların o genel düşüncesi bir yıl içinde, yani o tarihten başlayarak 2006 sonuna kadar ortalama olarak faizlerin 0.85'e kadar gerileyeceği yönündeydi. Bekliyoruz, bakacağız, göreceğiz. Bu biraz tabii biraz değil, çok ölçüde enflasyon ve reel faiz oranlarının düşmesine bağlı. Türkiye uzun yıllar %70'lerde seyreden bir enflasyonu %7.7'lere kadar çekebildi. Bunu 4'e 5'e doğru çekebilirse, faiz oranları %13-13.5'lerden 11-12'lere doğru gerilerse bu düşüşü yaşarız.
Yani böyle devam edelim.
Ne kadar süre derseniz 3-4 sene daha.
İstanbul'dan çıkalım artık, yani bütün Türkiye'ye dönük devam edelim.
Tamam, çıkalım. Bir de başkan son dönemde inşaat şirketlerine bakıyoruz. Bursa var gündemlerinde, Eskişehir var, İzmir var, Adana, Antep, Adana, Kayseri, Mersin'de zaten şey var, Türkiye'nin konut fazlası olan tek kenti konumunda bir ilgi var.
Evet. Antep, Mersin, Trabzon. Evet.
Bu ilgiyi nasıl değerlendiriyorsunuz ve sırada hangi iller var?
Çok iyi görüyorum. Hep İstanbul, Türkiye İstanbul'dan ibaret değil. Evet, İstanbul çok önemli. Türkiye gayri safi milli hasılasının %25'i toplanan vergilerin %40'ı buradan. Dönen para sirkülasyonunun çok büyük bölümü, 3'te 2'si İstanbul'da falan ama netice itibariyle Türkiye'nin başka kentleri var. Biz kalkınmayı ne kadar çok tabana yayabilirsek, ne kadar ülke satına yayabilirsek, refahı ne kadar ülkeye yayabilirsek o kadar daha iyi. Hem göçü kontrol altına alabiliriz hem de göçü kontrollü yaptırabiliriz kırsal alandan kentlere. Bu anlamda doğru karşılıyorum. Eskişehir, ben kısaca şöyle söyleyeyim, kent ismi saymayayım.
Bursa.
Özellikle Büyükşehir Belediyesi'ne sahip olan kentlerin ilk etapta şansının yüksek olduğuna inanıyorum. Bir başka çok önemli konu, Türkiye yabancıların gayrimenkul edinmesini, özellikle yabancı bireysel
O da gelecek o soru. O ayrı bir konu aslında.
Öyle miydi?
Evet.
Peki ben açayım sonra soruyu siz gene sorun.
O
Onlardan ötürü Türkiye'nin önü açıldı ve sahil kentlerimize büyük bir ilgi var. Ben burada durayım, sizin sorunuzu alayım.
<laughs> Tamam. Benim soracağım soru şu. Siz yabancıları getiriyorsunuz, iyi güzel İstanbul'a getiriyorsunuz, Ankara'ya götürüyorsunuz, Bursa, Eskişehir. Bir de kıyı şeridi var. Özellikle ikinci ev, ikinci evleri edinmeye yönelik talep nasıl gözlemlediğiniz kadarıyla hem AB hem yasa değiştikten sonra hem AB hem Avrupa hem de Körfez fonları açısından.
Özellikle yasa değiştikten sonra.
Şöyle bakmak lazım olaya. Türkiye bir defa 80'lerin ortasında bir ciddi fırsat kaçırdı. Ve bu fırsattan kim istifade etti? En çok İspanya, Yunanistan ve Fransa gibi ülkeler istifade etti. Şimdi yeni bir dönemin kapısını araladı Türkiye Temmuz 2003'ten itibaren. Temmuz 2003'te Türkiye'de bugüne kadar gayrimenkul edinmiş, bireysel bazda gayrimenkul sahibi olan yabancıların sayısı yaklaşık 20 binlerdeyken rakam bir anda 53 bine kadar çıkmıştı. Ne zamana kadar? Nisan 2005 tarihine kadar.
22 ayda.
Evet ve yani kendini ikiden daha fazla bir şekilde katlamıştı. Ama o tarihte Anayasa Mahkemesi'nin kanunun yeniden irdelenmesi, bazı düzenlemelerin yapılması amacıyla parlamentoya geri göndermesinden sonra geçen süre ve verilen süre 3 aydı. 3 ayda tamamlanamaması, yasanın yeniden devreye girmesinin sağlanamaması ve 2005'in sonuna kadar bunun uzaması ne yazık ki talebi bir anda Bulgaristan, Hırvatistan gibi ülkelere doğru çevirdi. Ve Türkiye bir parça fırsat kaybeder gibi oldu ama bunun geçici olduğuna inanıyorum bütün kalbimle. İspanya'nın 1.7 milyon konut üreterek ikinci ev veya yazlık ev adı altında özellikle Avrupa Birliği'nin diğer ülkelerinin vatandaşlarına, soğuk iklime sahip ülkelerin vatandaşlarına sattığı ve bu yolla 8-9 milyar euroluk bir kaynağı her sene ülkesine çektiği bir yerde Türkiye'nin artılarını düşündüğünüzde, tarihini ve iklimini, tabii güzelliklerini düşündüğünüzde fırsatın çok açık olduğuna inanıyorum.
Bu fırsatı mesela şöyle de değerlendirmek mümkün.
Süre azalıyor arkadaşlar.
Yabancıların arazi konusunda da ciddi talepleri var. Örneğin GAP bölgesinde İsraillilerin aynı zamanda yine helikopterle GAP idaresi getirdiği bir takım Dubai'lileri veya işte Arap Körfez ülkelerinden gelen yatırımcıları orada gezdirdi. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Var mı o bölgede bir potansiyel ve ne kadarlık bir süre içinde çözülür?
Potansiyel var fakat yeni çıkan kanunda da biliyorsunuz bireysel bazda alınacak arazilere belli bir sınır getirildi. 2,5 hektar yani 25 dönümle sınırlandırıldı. Bakanlar Kurulu yetkisiyle de bu 2-3 katına kadar artırılabilecek. Ancak o dediğiniz çapta büyük alımların olabilmesi için söz konusu ülkelerin, şirketlerin gelip Türkiye'de Türk Ticaret Kanunu'na göre kurulup bir Türk şirketi hüviyetini kazanıp öyle faaliyette bulmaları lazım ki arazi alabilsinler.
O çok büyük bir sorun değil ama yani yabancılar gelip burada bir iki gün içinde o şirketi kurabilirler.
Evet, olabilir.
Kurabilirler. Ben başka bir şey soracağım. Yazlık fiyatları ne olacak başkan? Böyle çok yoğun bir ilgi var. Bireysel, kurumsal derken Türklerin yazlık alması hayal olacak mı olmayacak mı?
Türklerin zaten yazlık Şeyi stoku maşallah gayet yüksek, oldukça milyonlarca konut var ve maalesef yılın sadece 9 ayında boş, 3 ayında kullanılan kaynak israfı gibi algılanabilecek konutları da var. Türkleri bir tarafa şimdilik bırakıyorum. <laughs> Geliyorum yabancı vatandaşlar açısından bakıyorum olaya. Yabancılara proje geliştirenlerin çok sorumluluk duygusuna sahip ve dikkatli olmaları lazım. Teslim süresi, fiyat, kalite açısından hiçbir şekilde yanıltılmamaları lazım.
Zaten öyle olmazsa fiyat. Ama o mekanizma kıyı şeridinde benim bildiğim kadarıyla oluştu. Her inşaattan almıyorlar, her müteahhitten almıyorlar, her satıcıdan almıyorlar.
Çok güzel.
Hatta o aşamaya geldi ki artık Avrupalı şirketler geliyorlar kıyı şeridinde kendi projelerini yapıyorlar, kendileri pazarlıyorlar. Çünkü bizim yerli üretimlerden çok da fazla memnun değillerdi. Bu mekanizma kendi kendine
O zaman demek ki yerli üreticiler dersini iyi çalışacak ve yapması gerektiği gibi yapacak. Yani fırsatçılık maalesef zarar verir buraya. Kısaca sorunuzun cevabı, Türkiye'deki yazlık ev fiyatlarının metrekare bazındaki değerlerine, satış rakamlarına baktığınızda bugün en gelişmiş piyasa diyebileceğimiz Akdeniz Havzası'nda İspanya'ya göre yaklaşık fiyatlar 1 bölü 2,5, 1 bölü 3 gibi, yani üçte biri gibi, en az yarısı gibi fiyatlar ki bu cazip bir fırsat. Dolayısıyla Türkiye'deki konut fiyatlarıyla yabancı yatırımcıya satabilmek ya da yabancı yatırımcının ilgisini çekebilmek mümkün.
mümkün.
Belki bir son olarak şunu sormak lazım. Mortgage'la ilgili konuştuk ama mortgage fiyatları yukarı çekecek mi onu konuşmadık. Tüm Türkiye genelinde de aslında herkes mortgage bekliyor.
Biz bundan endişe ettiğimiz için Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği olarak Mortgage Kanunu hazırlanırken gerek Sermaye Piyasası Kurulu nezdinde gerek daha sonrasında basınımızın aracılığıyla ve daha sonra da parlamenterlerle yaptığımız temaslarda konunun altını ısrarla çizdik. Türkiye'de arz talep dengesini sağlamazsanız mortgage kredisi almaya ve bu kriterlere haiz konut sayısı gerek mülkiyet açısından gerek ruhsat gerek kalite açısından son derece sınırlı olduğu için fiyatlar alır başını gider dedi. O yüzden de belki de dünyada çok nadir rastlanan bir örneği bitmemiş konutlara da, onda da mortgage kredisi demeyelim, mortgage var olan bir şey üzerine ipotek tesisi anlamını taşıyor. Bitmemiş olan, devam eden, yeni başlayan projelere de bir geçiş köprü kredi kullandırılması ve inşaatın tamamlanmasından sonra kontratların mortgage kontratına dönüştürülmesi yönünde bir tavsiyemiz oldu. Ne mutlu ki bu dikkate alındı. Diliyoruz ki az önce de bahsettiğimiz gibi arz tarafını ne kadar çok sağlam tutabilirsek bu risk o kadar aza iner.
Mevcut konutlarda yukarıya gidiş olabilir ama.
Tersi zaten geçen sene itibariyle bu bir parça şeyini aldı. <laughs> Fiyatını aldı, öyle söyleyeyim.
Buradan daha fazla yukarı gitmez diyorsunuz.
Gitmemesi lazım.
Peki başkan, ben şöyle bir şeyle yavaş yavaş bitirelim programı.
İstanbul patlayacak diyorsunuz. Böyle nüfus gidecek. Hakikaten belediye çalışıyor. Yani inşallah o altyapılar falan tutturulur. Bir kere o uyum var mı yani? Belediye ile uyumlu çalışabiliyor musunuz? Yine otoparklarla aynı şey değil mi? İkincisi hemen bu gecekonduları yıkıyorlar ve koca yani iyi bir şey bence. Ankara'da daha başarılılar, buradan daha başarılılar ama sonuçta bu Fransız örneğinde olduğu gibi bir banliyöler kenti ve ondan sonra mesela yani Fransa'da bu çatışmanın dibinden geçtiler. Yani bu işi şu anda biz çok iyi koordineli götürmemiz lazım. Bir 20 yıl sonrasını düşünerek.
Kesinlikle.
Bunu 50 yıl sonrası aynen.
Hatta 50 yıl sonrasını düşünerek.
Bunu yapabiliyor muyuz? Onun evet veya hayır cevabı bile yeterli olacak bana yani.
İdeal ölçüde değil, faaliyetler var. Dileyelim ki bunlar kısa sürede arzu edilen noktalara gelebilsinler. Ama İstanbul'a bakarken İstanbul'a geniş bakmak lazım. İstanbul'un batısını Edirne'ye, Lüleburgaz, Çorlu'ya, doğusunu Adapazarı, İzmit ve Bursa'ya hızlı trenlerle bağlayabilirsek, Edirne'den İstanbul'a gelişi, Bursa'dan İstanbul'a gelişi yarım saate indirebilirsek, o zaman İstanbul'a nefes alırız. İstanbul'un nüfusu o alıp başını giden 18-20 milyonlara dayanan, milyona dayanan bir kent olmaktan çıkar. Hem İstanbul kentsel dönüşümle daha fazla nüfus almadan, daha fazla göç almadan nefes alabilen, yaşayabilen bir kent haline dönüşür. Biraz daha olaya makro ve master düzeyde bakmak lazım.
Vallahi bu gayrimenkul işi anlaşılan insanlar ekrana yapıştırmış olmalı ki genelde hiçbir zaman böyle fazla süre vermezler. 2 dakika fazladan verdiler arkadaşlar, sorularınızı bekliyoruz.
Belki önemli olan bir başka nokta bu Dubai'lilerden yine bahsettik biraz önce. Her projede işte Dubai'lilerden bahsediyoruz, Körfez <laughs> sermayesinden bahsediyoruz ama çakılan bir çivi yok. Ne kadar zaman içerisinde ne kadarlık bir potansiyelle gelecekler?
Peki ben bunu o zaman şunu ekleyeyim. Ben de Dubai'lerden yanayım ki Dubai'lere çok kızdım. Bu Türklere ikinci sınıf muamelesi yapıyorlar.
Onu değiştiriyorlar şimdi.
Dışlarına söyleyeyim.
Yeni bir kampanyaya hazırlanıyorlar.
İnşallah değişiyorlar. Korkunç bir şeydi yani. Ama şöyle de bir şey var. Şimdi Dubai'li de diyecek ki ya, ne yaptıkları belli değil ki bunların diyecekler. Aldın diyorlar mesela, ona da vazgeçtik diyorlar. Yani o da çok iyi bir şey değil aslında.
Ne kadar önemli bir konunun altını çiziyorsunuz. Ne kadar önemli.
Evet.
Yani burada suçlanması gereken Türkiye'ye gelen küresel yatırımcı mı? Dubai olabilir, Körfez olur, Avrupalı olur. Yoksa biz miyiz? Şeffaf olmayan, kamuoyuyla paylaşmayan, basın yoluyla kamuoyuna gerekli bilgileri vermeyen, yatırımcıya, proje geliştiricilere eşit mesafede olmayan ve hiçbir şey paylaşmadan bir gecede konuyu açıklayan biziz.
Hatta
Burada Dubai'nin kabahati ne? Dubai'de evet belki gelerek biraz daha snob bir havada yaşam alışkanlığınızı değiştireceğiz falan deyip dediğiniz gibi bir parça aşağılar tarzda yanlış bir reklam politikası gütmüş olabilir ama çok açık net bir şey var ki Türkiye'de mutlaka gayrimenkul sektörüne özel bir yatırım ajansının süratle devreye sokulması lazım. Bu olmazsa olmaz.
Çok önemli.
Burada da bitirelim yani.
Evet. Hatta bir şey söyleyeceğim ben noktalarken. Şunu söyleyeceğim. Dubai ile ilgili hiçbir şey açıklanmamıştı. Sadece 6 Ekim tarihte veriyorum. 6 Ekim'de bir toplantı yapılmıştı. O gün Başbakan açıklamıştı 4 projede. Biz bir gün sonra Milliyet'te bütün ayrıntıları ortaya çıkarttık. Öylece kamuoyunun haberi oldu. Yoksa yine hala haberi olmayacaktı. Bu trend devam edecekti.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Seni izlemeye devam edeceğiz Milliyet'ten vallahi bunları. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkan hayırlı olsun. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler arkadaşlar.